Hepinize merhaba kardeşlerim, ben Btraenn. Plants versus. Zombies ikinin yeni bir bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kardeşlerim şöyle gezilerken birkaç farklı oyun modu gördüm. World ve Events bölümünden oynayabileceğimiz çeşitli leveller var. Mesela Adventure bölümümüze geldiğimizde burada da bir tane Vasebreaker. Aynen öyle, böyle bir bölüm buldum. Bu, birazcık bunlar üzerinden ilerlemeyi planlıyorum kardeşlerim. Hani izlememiz gereken standart bir yolumuz olmasın. Kafamıza göre takılalım. Into. Al bebeğim, öncelikle şu üçünü bir tokatlayalım kardeşlerim, karşımıza çıkabilecek zombilere. Elimden geldiği kadar uzun tutmaya çalışacağım bölümler olacak kardeşlerim. Plants versus. Zombies iki bölümleri. E, seviyorsunuz uzun videoları. E, elimden geldiği kadar vallahi uzun uzun sizlere video hazırlamaya çalışacağım. Umarım hoşunuza gider, keyif alarak ve eğlenerek izlersiniz. Bebeğim şunları bir kıralım, kendimizi bir garantiye alalım. Şu arkalardan bir başlayalım. Bunlar gelene kadar ağızlarına ağızlarına vuralım. Abi madenci var değil mi bir yerlerde? Kesinlikle bir yerlerde madenci var. Bunları ben çok kötü yere koymuşum. <laughs> Ne alan ne? Anda, anda böyle. Yes. Bebeğim biraz daha patlayacaksınız yalnız ha. Allah'ım. Gençler yiyecekseniz hızlı bir şekilde bitirin onu. Abi bir gümle ha. Patates. Sanırsam bu. Ay gümle gümle. Aferin lan sana. Erkeğim benim ya. Abi şunu ben sana bir bıraksam. He? Bir emanetiniz vardı, bir korkunuz var. Beyefendi. Abi çok kötü yerden çıkıyorlar ya. Aynen öyle. Vallahi çok kötü yerden çıkıyorlar. Zınk zınk. Vur vur oğlum vur. Aa bitti. Ne ara bitti? Bebeğim izin verme gitmesin. Aynen öyle lan, öldürün onu gençler. <laughs> Abi kendimi son derece hazır hissediyorum kardeşlerim. <laughs> bu, bu, bu bölümler Vasebreaker bölümleri cidden zorlayıcıymış. Abi çift taraflı. Tamam, şu çift tarafları buraya atıyoruz kardeşlerim. Zombiler geriye doğru yürüyemedikleri için e, pek bir sıkıntı çıkaramayacaklar bize. Benim sizden bir başlayalım. Hühü, maşallah lan, hep mi zombi var içeride? Alın abi. Gençler siz şununla bir karnınızı doyura durun. Abi çok kötü, çok kötü. Anında verdim. Allah sizi ne yapmasın. Heh. Allah sizi ne yapmasın. Saldırın çocuklar. Aynen öyle lan. Ha, ağzını yırttım. Ha vur. Aferin. Ağzını ağzına onun. Tamam, ağzını ağzına çalışmanı istiyorum. Böyle şuraya bir tane atayım. Ha, tamam, bir süremiz yok Allah'tan kardeşlerim. Gençler sıkın, öldürün onu. Ha, güzel. Şimdi tek yapmamız gereken kardeşlerim buradaki e, patates bombası. Ha öyle bir şey olabilir. Ha aynen öyle. Patates bombasının aktif olmasını beklemekti. Tamam abi. Bebeğim öldün ya. Aynen öyle. Vallahi o gençler senin ağzına ağzına vurur. İnşallah vurur. Vurun lan vurun.
İlk bölümden bu kadar zorlanmayı beklemiyordum abi. İki. Al bebeğim bizi. Allah'tan bu bölümlere girerken bizden bir karşılık beklemiyor. Bebeğim şunlarla. He? Başlat abi. Şunları ben bir hızlı hızlı kırayım. Tamam abi bunu... Sen bir iki dakika dur. Yes. <laughs> Reis orada ne işin var senin? Tamam. Siz şurada bir durun gençler. Nah, seni kaybedemem. Kesinlikle seni kaybedemem. Bebeğim sen son savunmasın, tamam mı? He, sen şuraya. Sen şuraya. Şimdi her yerden çıkanın ağzına vurabilecek şekilde dizmem gerekiyor her yere. Aa, aferin lan aslanım benim. Lan oğlum ne kaliteli bir adamsın sen. Al işte ya, al işte ya. Tamam. Şimdi bizi zorlayabilecek olan sadece bunlar var kardeşler. Aldık. Easy. Pek de easy sayılmaz. Dördüncü denemem kardeşlerim. Siz muhtemelen ikinci denemeyi görüyorsunuz şu an. Ama ve lakin bu dördüncü denemem real'da. Ha ha bitmemiş daha. Aynen lan ağzına ağzına. Zombi yumruklama keyfisi. Şunlar çok güzel derken adam gitti. Vallahi adamı yediler. Kardeşlerim bu arada kanalımda yeniseniz, e, videolar hoşunuza gidiyorsa, keyif alıyorsanız izlerken like atıp abone olmayı lütfen unutmayın. Alayım bebeğim. Çok güzel para veriyorlar. Mükemmel para veriyorlar abi. Next level. Next level bebeğim. En hızlı şekilde al bizi. Bu bölümümüzde paso eventları, günlük görevleri tamamlayacağız. Yani bir yerde bir vazo görürsem kesinlikle bilirim ha. Bu cibilliyetsiz bir vazoya benziyor. Şunu ben bir alayım. Şunu ben bir alayım abi. Yes bebeğim. E, Pepe. Sen şurada durabilirsin. Seni de şuraya atalım. Abi sıradan açmaya başlayacağız kardeşlerim. Sıradan sıradan açacağız. Yok lan o kadar da değil oğlum. Ne yaptınız siz böyle? Aris. Na. Ağzını yırttık lan. Ya hak. Aynen ya hak saldırısı. Bunu hep yaparlar abi. Çok kaliteli bir saldırıdır bu. Şuraya bir tane bebeğim, senin en hızlısından yetişmen gerekiyor, yanlış haberin olsun. Sanırsam dayağı yedik. Aynen öyle, bu reis ölmez. <laughs> Restart. Allah'ım bu görevler neden bu kadar zor? Şuraya bir tane. Şuradan ilerleyelim. Abi şu reisler çok fena ya. Patlayın gençler lütfen.
Abi ya hak. Ya hak. Aynen öyle. Zibidiye bak sen. Neler neler de yapacağım diye uğraşır. Tamam. <laughs> Abi kötü kötü şeyler olacak kardeşler. Pertingen Streis olacak gibiyiz. Bitti. Bebeğim siz onu öldüremezsiniz ki ya. Tek özelliğimiz o güç özelliğimizi kardeşler. Bak göbeğe bak göbeğe abi göbeğe bak. Bıngıl bıngıl yapıyor böyle fıldır fıldır. Dövdü. Enteresan. <laughs> Abi ilk defa bu kadar uzun kaldık burada. Neden? Neden bebeğim? Al verdim oraya bir tane daha. Şuraya bir tane, buraya bir tane. Bunun önüne elimden geldiği kadar. Hatta abi elimden geldiği kadar değil ya. Mecbur kardeşlerim, yapacak bir şey yok abi. Ha, na. Na na na. Senin boşa gitmene müsaade edemem. Orada patla. Allah sizi ne yapmasın. Boşa gitti. Boşa gitti, boşa gitti. Abi bir tane bitki ihtiyacımız var. En acilinden hem de. Ha, çık lan çık. Gençler yiyorsun. Yani. Ratata yapabilir bu. Bunu da buraya koyduk. Buraya daha fazla vermeyeceğim abi. Ha tamam, bunlar öldü. Hatta vereyim de çıksın yenileri. Güzel miyiz? Vallahi son derece güzeliz. Bebeğim sen yine bir işe yaramayacaksın ki orada ya. Şunu bir denemek istiyorum kardeşlerim. Bebeğim sen bir ratata yap. <laughs> Bebesini attı. Maşallah. Vallahi bugün de ölüyoruz. Maşallah. Aa sen de çık çık çık. Patlayın. Ratatatatata. Allah'ım şunu öldürün. <laughs> Lütfen patla. Allah seni ne yapmasın? Nasıl patlamadın? Sev ve çık. Aynen öyle sevip çıktım. Abi üçü geçemiyoruz kardeşlerim. üçü geçebilmek için sanırsam bitkilerimizi bir tık upgrade etmemiz gerekiyor. Vasebreaker bölümünü geçememiş olabiliriz. Ama ve lakin umutsuzluğa kapılmaya hiç gerek yok. Evans'lar. Şunu bitirelim mesela. Bir bakalım inşallah onun kadar zorlayıcı değil. Bu ne lan? Aa bırak bırak. Kurbağa bunlar. Bu ne? Bu ne ola ki? Aynen öyle. Bu ne ola ki acaba? Durun bakalım bunlardan bir tanesinin. He. Premium Plant Quest. Premium mu veriyorsun bebeğim sen bana? Yes, alayım. Alayım bebeğim, alayım. Abi buralar premium bölgelermiş. Mis bebeğim, sizin ağzınızı yiyeyim lan. <laughs> Abi çok güzel değiller mi? Na. Orada kaldın. Abi şuraya atabiliriz ya. Premium olsun kardeşler. Bunların alayı premium olsun.
Yalnız biraz, birazcık tehlikeli işler yapıyorum ya. Oğlum bitirin lan, ağzınızdaki lokmayı bitirin bir an önce. Çabuk. Yes. Alayım. Abi bir, bir tane daha. Bebeğim şuraya ben şunu bir atayım. Şu arkadaş ölmeden abi şunu bir şekilde halletmemiz gerekiyor. Şuraya da bir tane. Yani abi. Aa, bahane sen şu cibilliyesi. Abi çiçeğe bir tane verirsek. Aa, siz demiştiniz kardeşlerim. Bu da sizden gelmişti bunun yorumu da. Abi çiçeğe mutlaka bir tane ver. Baya baya güneş veriyor sana diye. Alayım abi şunu. Şunu da alayım. Şuraya bir tane kurbağa. Kurbağa reis. Abi. Na. Na. Vallahi müsaade edemem, kusura bakmayın. Her yerden geliyorlar. Maşallah. Ha reis sen bir donsan orada ya. Ha bir kendine gel. Abi ratata yapabileceğimiz yet... Güzel. Güzel abi. Birazcık da olsa kurtarmış olduk kendimizi. Şimdi, şimdi, şimdi. Şunların hepsini ikilememiz gerekiyor kardeşlerim. Mecbur ikilemeliyiz. Abi ben seni şuraya bir koyayım. Cibiliyetsiz yaktı adam ya. Abi lütfen lütfen. Öldürün gençler şunlardan. Bir tanesini anında şuraya koydum. Parayı alayım. Şunu bir an önce aradan çıkarmamız gerekiyor. Hayır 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 hayır. Sen iş yapmasın orada. Sen. Çocuk adam. Sen, sen bir don. Reis sen bir don. Hı hı. Kafam karıştı. Heh. Bebeğim şunu ağzına atarsın sen ya. Ben inanıyorum sana. Ha aferin lan, oradan da mı yapıyordun sen? Alayım. Ratatouille. Allah seni ne yapmasın? Yanlış adama bastım. Ha gençler bir donu. Bir titreyin siz orada. Gidiyorsun bebeğim, kusura bakma. Sana ayırmış olduğumuz süre bakalım buraya kadar. Goddammit. Aa varmış bir tane daha. Ver abi ver. Hüh, Allah'a şükür ya. Dedim ki yanlış hamle yaptım. Gittim yanlışlıkla çiçeğe verdim, elim kaydı. Güzel. Zaten direkt oyun bitmez. Arkada bir tane makinemiz vardı. Fakat olsun abi. Next level. Next level bebeğim. Haydi Allah bismillah. Uçanlı uçanlı abiler var abi. Bak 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 bak. Hehe. Reis üretseniz mi ha? Canını yediklerim bir üretin hızlı hızlı.
Ha! Şuna bir bari. Zınk, ağzını yırttım. Kaybol lan buradan. Kaybol oradan, kaybol kaybol kaybol. <laughs> Gençler ne yapsanız ha, biraz daha mı hızlı? Alayım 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 üç tane. Ratata. Zınk zınk zınk. Al işte. Al işte. Ha! Vıçık dedi gitti. Gayet güzel abi, gayet güzel. Buraya koymuş olduklarımız e, biraz daha verimli çalışıyor gibime geliyor. Ha, minnak arkeologlara bak sen. Neyse bir yımrığımızın tadına baksınlar o zaman. Bize bir tane daha şundan lazım. Şunu alayım. Şunu da alayım. Bebeğim sen şuraya bir gel. Abi şunu aradan çıkarmamız gerekiyor en hızlı şekilde. Bir tane de buraya koyabilirim. Fakat neresi bizim savun... Aa, bura çok savunmaz. Burası baya baya savunmaz. Bebeğim yapma yapma bunu. Abi reislerin hiç acıması yok. Ratata vakti o zaman. bin yüz kullanmayacağım. Hayır. Gittik. Biraz daha dayanmamız gerekiyor. Nah. Nah. Kesinlikle buna müsaade edemem. Lan oğlum yanlış adamı çektin ya. Gözünü seveyim. Vallahi yanlış adamı çektin. Şuraya atalım o zaman. Alayım abi şunu. Şunu da alayım bebeğim. Yes. <laughs> Bebeğim bunlar çok zor. Aferin lan, aferin, aferin sana. Keşke hepsini bununla kullansaymışız biz ya. Tamam abi alayım. Çıkmadık candan ümit kesilmez kardeşlerim. Yapacak bir şey yok abi. Zınk. Onu ye bebeğim, ye. Aferin sana. Tamam, bunlar kolay kolay geçemez diye tahmin ediyorum. Şuradan geçirtme onu, geçirtme. Allah senin ne yapmasın. Ağzını yırttım. Kaybol lan buradan. Zibidi. Ha, şuna bağlısın.
Yine çok para kullandık. Yine çok para kullandık abi. iki bin küsürle başladık, yine elimizde sıfır kaldı neredeyse. Next level bebeğim. Sal bizi. Vallahi az kaldı. Az kaldı abi. Ekranın içerisine atlayıp ben emcüreceğim zombilere. Aa bak bak bak. Jetpack'li bir cibilliyetsiz. Her yerden bilirim. Şaşmaz abi, her yerden. Tamam. Tamam abi. Madem sert oynamak istiyorsunuz. He, madem sert adamsınız, gelin bakayım buraya. Alayım onu da. Tamam dur abi. Durma abi. Alın abi, siz oradan pasif pasif yiyin. Yavaş yavaş ama, tamam mı? Bir anda yemeyin, oturur midenize. Şunu da alayım. Anda bunu da koydum. Bunları ısırmamaları gerekiyor abi. Isırdıkları an bitti zaten. Al bakalım sen de. Abi geliyor geliyor geliyor. Fişek. Fişek oğlum bebeğim, fişek. Lan fişek. Aynen öyle. Aynen öyle. Korkmadım değil abi. Bir an korktum. Bebeğim fıldırt. Al aynı emcur. Tamam abi, hala bir tane daha var elimizde. No problem, no problem. Istır dur bebeğim, ıstır dur. Hiçbirine acıma. Hiçbirine acıma abi. Aa no no no. Aferin lan, üstüne zıpladın değil mi? Hehe. Kaçamazsın. Katiyen kaçamazsın. Vallahi misafirimsin, izin vermem. Şimdi bir tane daha kullanabiliriz. Bir tane daha. Anda burada. Anda orada kullanabiliriz. Abi uçanları mı yesek acaba ha? Önce uçanları mı tükürsek? <laughs> Bebeğim ne oldu lan? Ha cibilliyetsiz. Na na na. Katiyen. Heh. Geliyorlar. Bebeğim ağzınızdaki lokmaları bitirseniz vallahi iyi edersiniz. Tamam onlar onu yedi, onlar onu yedi. Bu da birini yedi. Ay, tamam o da onu yedi. Ha sen de onu ye. Yes. Geçtik.
üç yüz doksan yine fakiriz, yine fakiriz kardeşlerim. dört yüz kırkımız kaldı. Son iki bölüm. Next level bebeğim. Bakalım. Ha, şey bir hmm, neydi? Dodo. Aynen öyle. Bir tane Dodo tipli bir şeye binmiş. Abi şunun tip ne böyle? Tamam, bize ekstradan bir görev vermedi. Şunu yap veya bunu yapma diye. Güzel. Kafamıza göre ilerleyebiliriz o zaman. Elimizde hiç para yok. Ona göre oynamamız gerekiyor. Kaliteli oynamamız gerekiyor. Şuraya bir tane atsam. Yani bu buna vurmayacak ama. Yine yanlış bir hamle yaptım. Güzel. Severim yanlış hamleleri. Gençler çabuk bitirin. Ha, çok güzel alayım. Çok güzel abi. Bizim bunları hem bunun önüne hem arkasına koyuyoruz. Bunlar güzel hasar vuruyor. Şundan bir tane daha alabilirim. Bari bir şuna ya. Şunu yaklaştırtmamamız gerekiyor abi. Kesinlikle onun yaklaşmaması gerekiyor. Ha. Vurun lan, vurun vurun vurun. İyi vurun. Allah seni ne yapmasın lan. Tam benim çalışacağım adama mı vurdun? Tamam abi. E, no problem, no problem. Yes problem, problem çok. Her yer problem dolu. Al bebeğim şunu bir. Şunu şunu şunu. Şunu şunu şunu. Şunu. Allah seni ne yapmasın. Al bebeğim bir tane daha. Lan bir tane daha. Şunu şunu şunu. Al işte. Al işte. Yok abi inat etmiş, yemeyeceğim diyor. Bebeğim şuraya şunu atalım. Buraya da şunu atalım. Hı hı. Kusura bakma dodo kılıklı şey ya. Kaçamayacaksın bebeğim. Peşindeyiz. Tamam, bu sefer olacak abi, bu sefer olacak. Elimize hiç e, gübre kalmamış olabilir. Gübre değil abi ya. İsimlerini unutabiliyorum kardeşlerim bazen. Kusura bakmayın. E, bu vitaminlerden kalmamış olabilir. Fakat yapacak bir şey yok. Kaliteli bir oyuncu olmak bunu gerektirir abi. Bir şeyler geliyor. Tehlikeli tehlikeli hem de. Maymunlar. Bakın soytar kılıklı şeyler. Keşke birazcık paramız olsaydı da. Bebeğim bir şey mi çıkarsak ha? Aynen öyle, tam bundan bahsediyordum ben de. Zınk.
Vurun abi, vurun vurun, ağızlarına ağızlarına hızlı. Aferin lan, nasıl emdin onu? Al bebeğim, al bebeğim. Al bebeğim şuraya bir tane. Na. Ha, bir tane de buraya. Bahane bilsin şuna ya. Abi bunlar bizim adamları yiyecek. Kesinlikle. Al lan. Hadi bakalım, erkek misin? Ağzını yırttım ya. <laughs> İksiri var bu dayının, iksiri. Bittik. Şunu ben bir alayım. Şunu ben bir alayım. Sen gel abi, sen gel buraya. Ha ha. Aynen öyle. Senin sonunda mide, yapacak bir şey yok. kırk beşinci dakika. Güzel. Sonuncu. Bunu da geçtik bir tamamdır. Mission complete. İnşallah bir... Ah abi yine cins cins abiler. Yine cins cins abiler. Bir ton cins abiyle yüz göz olacağız yine. Alayım gençler. Bir an önce verirsek sevinirim. Şey geliyor, ilkel kabileler geliyor. Dinozor zamanından kalma. Tamam, tamam abi. Kullanmayacağım hemen. Tamam, bir tane de buraya atabiliriz. Yalnız geliyorlar ve geliyorlar. Ayaklarını bunların bir şekilde kaydırmamız gerekiyor. dört yüz. Neciymiş bu? Al. Al bir tane de buraya. Şu muhtemelen bizim yeşil bitkiler gibi bir şeydir diye tahmin ediyorum kardeşlerim. Kullanmadım hiç daha önce. Bunu da kullanmadım. Anda bunu da kullanmadım. Bu muhtemelen e, bizim nuggetlar vardı ya, buradan bırakıyorduk. Yuvarlana yuvarlana. E, bo, bilardo topu gibi e, sağa sola sektire sektire gidiyordu ya. Muhtemelen onun gibi bir şey olabilir. Bunu atıyor olmamız gerekiyor. Şöyle sallıyoruz. Çarpa çarpa. Bebeğim bir tane de şuraya koyalım. Güzel. Bunlar illaki lokmasını bir gün bitirecek derken abi bitirdi bir tanesi. Şimdi elimizden geldiği kadar oyalayabilmemiz gerekiyor onları. Bebeğim şuraya bir tane daha. Aferin lan, kocaman oldular artık. Korsanlar geliyor, korsanlar. Bebeğim şunu ye, şunu. Lan bu kadar mıydın sen ya? Ha ye ye. Yiyemez ki. Ye onu da. Sen ye onu da. Tamam, oradan geçebilirsin, hiç sıkıntı yok. Abi şunu bir koyacaksın mı şuraya, gözünü sevdim. Korkmaya başladım. Bebeğim sen arka taraflara pek saldırmıyorsun diye tahmin ediyorum. Yani. Aynen öyle, arkaya falan saldırmıyor. Çok güzel abi. Hehe bebeğim benim. Ne oldu lan, pis etti mi zannettin yoksa? Tam buraya. Elimizdeki mantarları kaybetmememiz gerekiyor abi. Mantarlar bizim son kalemiz kardeşlerim. Mantarlar gitti an biz bittik.
Yoruyor abi, yoruyor. Bir tane daha, bir tane. Gençler bitirin. Aferin. Her iki kişiden bir tanesinin ağzındaki lokmayı bitirmesini istiyorum. Okey. Güzel. Bakın bu, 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 bu şartlar altında anlaşabiliriz sizinle. Reislere bak, reislere. Hacı hacı okey. Yapa yapa geliyorlar. <laughs> Bebeğim. Vallahi biz de tam lokmamızı yeni bitirmiştik. Geliyorlar geliyorlar. Aferin. Aferin. Na. Na. Vallahi müsaade edemem. Kusura bakma. Na bundan da değil, bundan da değil. Top lazım bize, top. Tamam mıyız? Tamam mıyız? Güzeliz. Güzeliz abi, güzeliz. Al bebeğim sen kullan. Helal lan sana, helal lan. Saldırın gençler. Yiyin bebeğim. Tamam geçebilir abi. Hiçbir sıkıntı yok kardeşim. No problem. Yalnız şurayı atlatmamamız, şurayı, şur şurayı bir şekilde halletmemiz gerekiyor. Tamam orada güzel, orada güzel. Bitti. Easy. Na easy. Haydi güle güle bebeğim. Kardeşlerim. Sanırsam son bir dalga daha gelecek. Ya da bunu... Aynen öyle abi, ne dedim, son bir dalga daha geliyor. Bebeğim seni ben şuraya bir atayım. Kardeşlerim artık sıkı sıkıya yapışmamız gerekiyor oyuna. Yoksa patlarız. Bebeğim en hızlısından lokmanızı bitirin. Sanırsam boss'la kapışmamız gerekecek. Ühü, ne lan bu, ne yaptı sen? Abi bunun arkası boş. Gençler çiçek lazım, çiçek. Son çare. Yok. Çare mare yok abi, bitti. yedi yüz elli, sekiz yüz. Goddammit ya reis lütfen. Ha bitti. Mucuk alayım. Ha Allah'a şükür ya. Abi geçebildik sonunda. Evans. Claim bebeğin pinyatamı alabilir miyim? Pinyatamı. Hı hı. Ama ve lakin kilitli. Tamam belki parayla açıyor olabiliriz. Abi güzel, yeni bir tane daha bitki. Potopoka. Hı hı. Elektrik blueberry.
Homing. Turtle. Tistle. Tile Turpit. <laughs> Turpit. <laughs> Ve kardeşlerim burada da yavaştan bölümümüzün sonuna gelebiliriz derken abi yeni korsanlı bir harita açmışız. Goddammit bebeğim. Aynı öyle. Pardon, açmamıştık. Bir önceki bölümde zaten burayı açmıştık. Kardeşlerim burada da yavaştan videomuzun sonuna gelebiliriz. Umarım hoşunuza giderek keyif alarak ve eğlenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Kanalıma değilseniz abone olmayı ve video hoşunuza gittiyse bir like atmayı unutmayın. Bir farklı videoda görüşene dek. Hoşçakalın. Bay bay. Derken toplayabileceğimiz bir şey var mı? Claim. Alayım bebeğim. Kapatmadan önce son noktayı da vuralım abi. Gayet güzel. iki bin sekiz yüz paramız oldu. Kardeşlerim bay bay.